Dostlar selam. Evde kalarak sabırlı bir şekilde karantinanın gereklerini yapmaya devam ediyoruz. Çünkü geçmiş istatistiklerde de görüldüğü üzere mesela İspanyol gribinde 3 ayrı tepe noktası var salgının yayılmasında. Dolayısıyla bugün Çin'den gelen işte yeni rakamlar ki işte birkaç gün önce ancak bir kişi ya da hiç bulaşma yoktu. Bu sefer 46 kişilik bir bulaş durumu var. Yine de temkinli olmak lazım. Çünkü şeyin kaynağı oydu krizin diyorum ve tekrar her videomda söylediğim gibi şu an evlerimizde rahatça konuşup, rahatça ısınıp günlük faaliyetlerimizi yapabilmemizi sağlayan başta belediye ve diğer kurumlar, iletişimle alakalı kurumların çalışanlarına ve aynı zamanda sağlıkçılarımıza buradan koca bir alkış ve gönülden selamlar sunuyorum. Bugünkü videomun konusu genelde yayınlarda çok sorulmakta olan şu an portföy nasıl oluşmalı hocam? Yani bir 100 lira varsa bu 100 lirayı nasıl parçalamalıyız konusundaki sık gelen suale net bir cevap vermek adına kendi bilgi ve tecrübem ve okumalarım ışığında görüşümü arz etmek için bu videoyu çekiyorum. Dolayısıyla umarım bir katkım olur. Şimdi dostlar, hatırlanacak olduğu üzere Mart ayının 10'unda resmen Türkiye gündemine de oturan, aslında Şubat'ın sonlarında tüm dünyada yavaş yavaş konuşulmaya başlanmıştı. Söz konusu pandemik geçmiş dönemlerdeki tüm krizlerden farklıdır demiştik. Yani cebinize klasik 2008'de yapıldığı gibi krizleri incelediğimiz zaman para da verseler, sonuçta piyasadaki para miktarı artsa da, ki 2008'de finansal kurumlar bazında öncelikle bu yapılmıştı. Şimdi bireylere de inmiş durumda. Derdiniz salgından korunmaksa temel birkaç malzeme dışında ne yapmıyorsunuz? Alışveriş yapmıyorsunuz. Öyle olduğu için de ekonomik olarak toparlanmak çok daha zor. Ve bu ortamda özellikle ne gördük? Krizle beraber yoğun güvenli limanlara gidiş gördük. Yani hatırlayın, yoğun bir şekilde ons altın, dolayısıyla bir önceki altınla ilgili videomda anlattığım gibi çevirirsek eğer gram altında artış gördük. Sonrasında ne oldu tüm dünyada? Özellikle hisse senedi ve diğer finansal araçlara bir şekilde yatırım yapmış yatırımcının kaldıraçlı ürünlerde, unutmayınız sonuç itibariyle spot piyasanın neredeyse 3-4 katı kaldıraçlı ürün hacmi var. Kaldıraçlı ürünlerde özellikle yani bir temel başlangıç teminatına, vadeli işlemlerin temel mantığı işte kaldıraç oranı neyse, eğer 10 katıysa 10 katı kadar pozisyon alabilme imkanında, eğer fiyatlar genel seviyesi düşüyorsa, çünkü hatırlayınız aniden Amerika Birleşik Devletleri ve tüm Avrupa ülkelerinde hisse senetleri piyasaları %30'larda %35'lerde düştü. Radikalce düştü. O sırada teminatlar eriyince yatırımcıya dendi ki teminatını tamamla. Tamamlamazsan pozisyonunu kapatacağım. O zaman ne yaptı yatırımcı? Yatırımcı elindeki çabuk nakde dönen kıymetlere döndü ve onları satmaya başladı. Ne oldu?
Amerikan tahvilleri dahil birçok işte uluslararası saygın ülkenin tahvilleri düşmeye başladı. Aynı zamanda altın da düştü. Hatırlanacak olduğu üzere önceki çıkıştan sonra işte 1470'leri, 1480'leri gördü. Dolar bazında konuşuyorum. Sonra ne oldu? Bu satış, mecburi satıştan sonra yine güvenli liman olan altın tercih edilir oldu. Ve 1720'ler, 1730'lar, 40'lara kadar çıktı. Dün ve bugün özellikle bugün yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. En çok soru o zaman geliyor bana. Sevgili dostlar, nihai tahlilde her ülkenin para bastığı bir ortamdayız. Amerikan doları da aynı şekilde basılıyor. Biz de basıyoruz. Başka ülkelerde basıyorlar. Faizleri aşağı indiriyorlar. Ve klasik tüm ekonomiye ve finansal piyasalara bakış allak bullak. Normalde faizler düştüğü zaman olması gereken neydi? Paranın değeri düştüğü zaman ihracatın artmasıydı. Bakınız öyle bir durum söz konusu değil. Çünkü ihracat yapmak için pazar yok karşımızda. Yani ihracat pazarlarımız olan Amerika ve Avrupa'da insanlar can derdindeler. Dolayısıyla Türkiye bütçesine baktığımız zaman ileride bir videomda konuşacağım. İthalatla ihracat ciddi bir şekilde düşüyorlar. Özellikle ithalatla ihracatta daha da düşüş bekliyoruz aynı miktarlarda ve görüyorsunuz cari açık net bir şekilde ortada. Bu daha da artacak. Geliyor gümbür gümbür. Dolayısıyla klasik yöntemlerle ekonomiler çözülmüyor. Ve insanlar bilanço ve kâr zarar tabloları yavaş yavaş ortaya çıkmakta olan hisse senetlerini çok düştü diye dün aldılar. Bu hafta başı itibariyle bizim borsamızda da belli kağıtlar var ki net hani ulaştırma durduğu için temel işte ne bileyim mobilyadır, tekstildir değil mi? Bunlar durduğu için ciddi düşen kağıtlar var. Aa bunlar çok düştü deyip alanlar oldu. Fakat nihai tahlilde bunun bir sınırı var. Ve yine gelecek olan liman neresi? Tabii ki güvenli liman altın. Ve yine hükümetlerin çıkarmış olduğu, özellikle gelişmiş ülkelerin çıkarmış olduğu borçlanma araçları. Ben hep söylüyorum. Söz konusu ortamda bir 100 liralık portföyün bence olması gereken öncelikle son güvenli kale olan, sınırlı miktarlarda olan, kağıt para gibi istediğiniz kadar basamayacağınız altın. Dolayısıyla altına %40, %50 bir yer verdikten sonra tavsiyem hem Amerikan dolarının, ki o noktada bir parantez açayım, Amerikan doları niye yükseliyor hocam, o kadar basılıyorsa yani emisyon arttığına göre, talep o kadar olmadığına göre fiyatın düşmesi lazım. Dostlar, her ülke bastığı için ve rezerv olarak Amerikan doları dış borç ödemesinde tek çözüm olduğu için ya da teklerden birisi olduğu için talep var. Ve görece rezerv para olması hasebiyle bir 45'ten beri kullanılan bir sistem vardı biliyorsunuz. Bretton Woods sistemi dediğimiz sistem sonrasında petrodolar sistemine geçildi 1971'de ama yine de Amerikan dolarının hakimiyeti net.
Dolayısıyla Amerikan dolarını görece daha fazla talep ediyorlar ve Amerikan dolarının değeri de bir yandan artmakta. DXY dediğimiz, Amerikan doları endeksi dediğimiz endeks de aynı şekilde benzer tepkiyi beraberinde gösteriyor. Dolayısıyla Amerikan doları alabilirsiniz portföye ama benim tavsiyem Eurobond'tur. Eurobond'la ilgili de kanalımda bir videom var. Birkaç tane daha düşünüyorum. Eurobond hem faizler düşeceği için ki Merkez Bankası da tüm dünya merkez bankaları gibi faizleri indirmekte ve bu senenin sonunda biz tek rakamlı bir faiz oranına sahip oluruz gibi gözüküyor. Dolayısıyla faiz indirimden istifade edersiniz. Aynı zamanda döviz çıkarsa, yani Amerikan doları çıkarsa USDTR'ye ondan da istifade edersiniz. İki tarafı birden çalışan bir mekanizmadır Eurobond. Dolayısıyla %30 Eurobond, %20 de hala istiyorsanız uzun vadede tutmak kaydıyla, yani yarın öbür gün ay düşüyor niye düştü dememek kaydıyla biraz daha düştükten sonra temel güvenilir hisse senetleri düşünülebilir. Ne demek bu? İşte her zaman için Tüpraş Tüpraş olacak yine. Ereğli Demir Çelik yine Ereğli Demir Çelik olacak. İster yurt dışındaki pazarlardan engelleyici gümrük vergileri konsun, ister konmasın. Dolayısıyla belli noktalar, özellikle de gıdayla alakalı değil mi? Şirketlerimiz var. Uluslararası ve ulusal mecrada tam bir ne olmuş olan, zincir olmuş olan şirketler var. Bunlar, bakın Amerika'da Amazon 100 bin kişi alacağını açıkladı. Ona benzer, ona aynı şeyde mantıkla çalışan şirketlerin tamamı bizim için %20'lik portföye konulabilecek bir tercihtir. Dikkat ederseniz videomun amacı yatırım tavsiyesinde bulunmak değil. Bunun mevzuatla bunun işleri yapacak olan kurumlar, kişiler belli. Benimki sadece 30 senelik bir tecrübeyle bu ortamda sorular geldiği için ben olsam ne yapardım, nasıl davranırdımı sizlere arz etmekti. Selam ve muhabbetlerimle iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgili dostlar, beğenirseniz lütfen videoyu paylaşın. Kalın sağlıcakla.